Ben GAZİ EFE. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yanımda Muz var ama oyunda değil. Burada hoş geldin Muzu.
Bulduk.
Arkadaşlar yeni seviyeye geçtik. Elmas kapmaca. Hesapları bitirmiştik. Şimdi elmas kapmaya geçtik. Şimdi oyunumuzu başlayalım.
Elmas kapacağız. Kim kazanacaksa o kazanacak.
Arkadaşlar bu video 10.000 like gelsin değil mi Muza?
100.000 like gelsin.
Evet. 50.000 like gelsin.
50.
50.000 like gelsin bu video arkadaşlar.
Evet, 50 bin like gelsin.
Yani onları şimdi yeneceğiz biz.
Abi neden atış ediyorsun onlara?
He, video çek. Aman. Neden biliyor musun?
Neden?
Onlar bizim takımdan da. O yüzden adam var mı diye bakıyorum da o yüzden.
Yani birbirlerimizden arkadaşlarını öldürecek miyiz?
Görkem buraya gelmiyor. Oğlum hadi. VS. Helle VS.
Abi
Şimdi arkadaşlar şunları öldürelim.
gelme alışına bırak.
Şimdi arkadaşlar şunları öldürelim. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Keşke ne olacak?
Öf, öldürdük arkadaşlar. Sonunda. Alın şuna. Mavi takım yani biziz. Kazanıyoruz. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldürelim şunları. Allah. Zaten biz kazanacağız artık. Şöyle arkadaşlar. Hadi. Biz kazandık. İşte bu. Bakalım yıldız oyuncu kim olmuş? Yıldız oyuncu Zarna. Like edelim şöyle. Yıldız oyuncu oldu. Aferin sana. Hadi. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu kapatalım. Gelmiş tabii ki de. Tebrikler. Tebrikler biz arkadaşlar. 10 tane yaptık. Tamam. Neyse almayalım arkadaşlar. Bir de helleyi oynayalım. İsmini bilmiyorum artık. Yorumlar yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Hadi bakalım. Kim kazanacak? Hadi bakalım. Ölün, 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 ölün. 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 Öldük arkadaşlar. Vur, vur, vur. Hadi. Hadi ya, hadi ya. Hadi bizim takımlar. Öldük, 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 öldük. Allah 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 Allah, savaş alanında öldü burası. Allah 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 Allah. Öldük, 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 öldük. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları da öldürelim. Burada ses oldu. Ses rahatsız oluyorsunuz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Savaşacağız, hadi, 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 hadi. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum arkadaşlar. 4, 9. Hayır.
4, 9.
Bu video like, kaç bin like gelsin?
100.000.
Bu video 50 bin like gelsin değil mi? Öldük ya, o elmasları toplayacaktık arkadaşlar ya, değil mi?
Evet.
Onlar kazandı yani. Geri sayım başlıyor. Hadi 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 hadi. Hadi saldırın. <coughs> Gerçekten var, ben bir şey demeyeceğim artık.